Ha, alayım şu az köpüklüğü kocana.
Eline sağlık kızım benim.
Sağ ol bacım.
Eline sağlık.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Şş, önüne bak.
Oo, kız nihayet sıra bize de geldi ha. Taze gelinden taze taze kahveler içelim he. Hadi Esma bir kahve yap da keyiflen içelim.
Tabii yapayım.
O öyle iyi yıkamaz ki. Suyun böyle foşur foşur makinede dolanması lazım. Şimdi su fışkıracak, hop tencereye çarpıp geri dönecek. Olmaz ki.
Ana, sen onun işin yok mu?
Olmaz mı? Bütün evin işi bana bakar.
E git yap o vakit.
Bak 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 şunun diline bak. Ben burada dururken olur mu anacığım diyeceğim ona. Git işine bak diye benim yaşımda bu yaşta kadına.
Oo, bu yaşta kadına, benim yaşımda kadına. Ama öyle oynarken öyle demiydin ha, böyle çıktın ne kadar da güzel oynadın. He, o yaşta.
Senin yüzünden zorla çekiştire çekiştire oynattın beni.
Ya he he.
Abla.
Böyle böyle nasıl da çıktı oynadı ama. Esma. İyi ki senin kaynanan yok.
Aa, niye öyle diyorsun abla? Keşke olsaydı.
Ne keşke olsaydı. He, görürdüm. Saniye Hanım gibi olsaydı görürdüm seni. Böyle ikide bir böyle buradan böyle fışkıracak suyu böyle. Buradan fokurdatacak. Buradan pat diye dönecek içinde bir şey olacak. Su geri gelecek. Oldu sen makine mühendisi. Bir buna el atmadığı kaldı. Bir.
Yalnız Ali'nin yaptığı da çok güzel bir şey değil mi? Yani babam yalnız kalmasın diye. Ya bu devirde kim yapar ki böyle bir şeyi?
Ya vallahi. İşte sevdalık böyle bir şey. Aşk insana her şeyi yaptırıyor. Baba baba. Cilveye bak. <laughs> Küçük küçük geri. <laughs> Aferin aferin. Aynen böyle devam cilve mühim. Evet bakalım.
Siz şimdi bu balayı işini toptan iptal mi ettiniz Devrem?
Yok kardeşim etmedik de yaza erteledik gibi bir şey. Şimdi zaten gitsek havalar soğuk. Bir şey anlamayacağız.
Doğru diyorsun. Efendim Tertip?
Günaydın Tertip, uyandırmadım inşallah.
Yok canım, bu saatte ne uykusu?
Neredesin, evde misin sen?
Evdeyim. De hayırdır, sesim bir tuhaf geliyor.
Ya müsaitsen bir gelim de konuşalım. Ortalık fena karıştı. Ali burada olsa çok iyi olacaktı aslında ama. Şimdi herifi arayıp rahatsız etmek istemedim balayında.
Onlar erken döndü.
Nasıl döndü?
Burada Ali, erken döndüler. Ne oldu?
İyi. Vallahi iyi oldu bu.
Oğlum aslanım ne oldu bir desene bana.
10 dakikaya oradayım, konuşuruz.
İyi peki tamam.
Ferhat mı diyor? Ne diyor?
Ferhat. Sesi bir tuhaf geliydi bilmiyorum. Seni sordu.
Benim sordu. Niye ki?
Gelince öğreniriz bakalım.
Hadi ben de kumluğa gidiyorum. Fatih oraya da zaten sen de geç kalma gel hadi.
Tamam abi geleceğim ben de arkadan zaten.
Ya ben de kalkayım ya. Beni camiye bırakır mısın?
Babam ben üst yoldan gidiyorum. Ama madem sen istedin bırakacağım.
Hülleci seni hadi. Hadi.
Hanımlar haydi Osman babam gidiyor.
Ya vermene vermek gerek yok. Herkes işine baksın. Allah'ım öyle versin. Allah'ım öyle versin. Hadi bakalım Allah'a emanet olun. Hadi.
Allah'a emanet olun. Mustafa.
Hadi. Hadi baba. Hadi haydi. Hadi baba hadi.
Geliyorum geliyorum.
Tahir sen de gidecek misin?
Gideceğim, gideceğim de Ferhat aradı. Sesi de bir tuhaf geldi bana.
Bir şey mi oldu?
Bilmem göreceğiz buraya geleymiş. Çocuklar nerede?
Yukarıdalar.
İyi tamam sen geç içeri. Ay be devrem. Nereden nereye?
Öyle oldu vallahi kardeşim.
Ama ben sana diyeyim bu iş başından belliydi. Vallahi sen böyle hamsi peşinde martı gibi dolanıydın buralarda.
Yani ne alakası var şimdi?
Tabii ya. Bizim takımda bir Ferhat kaldı. Onun da başını bağladık mı benim içim rahat. Nefese göre o iş yolunda ama.
Hazan mı?
Başka kim olacak?
Bilmiyorum ki kardeşim şimdi. Yani Zeynep falan.
Bence de. Ama hayat be devrem. Belli mi olur?
Orası da öyle tabii.
Ali.
Söyle kardeşim.
Çocuk yapın devrem. Şşş. Tamam da hemen itiraz etme. Ben sana demiyorum ki hemen yapın. Gidin bir süre evliliğin tadını çıkarın. Ama sonra dönüp bir çocuk yapın kardeşim. Çocuk evin hem neşesi hem bereketi her şeyi. Bak Yiğit gelip bana baba dediğinde ben sana dedim ki...
Devrem ben baba oldum dedin.
Dedim ya. Büyüdüğümü hissettim devrem. Öyle yaşlanmak değil abi, büyümek. İçimi bir gurur kapladı. Omuzlarım dikleşti. Böyle yürüyüşüm değişti lan. Bacak kadar çocuk. Gözünü dikmiş sana bakayım. Sana baba diyeyim. Sana öyle güzel bakay ki... sen kendini dünyanın en güçlü adamı zannediyorsun. O uşak öyle inanınca sen de inanıyorsun. Yapacak bir şey yok. Yarın öbür gün bir de kız çocuğum olacak Allah'ın izniyle.
İnşallah kardeşim.
O zaman ne olacak biliyor musun? Ben dünyanın hem en güçlü hem de en yakışıklı adamı olacağım. Yani demem o ki Allah sana da nasip etsin kardeşim.
Amin kardeşim, amin.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Seni seviyorum.
Duymadım ben, duymadım hadi.
Sen bak bakayım şu dağa.
Ha.
Ben de seni.
Şş. Ben de seni.
Hangi dağa bakaydın sen?
Ha, oradaki.
Nefes. Gel haydi, kahven soğudu.
Olsun, öyle de içerim ben.
Hı? Kız ne bu böyle? Utanikli utanikli bir haller, tavırlar. Kaşla göz arasında cilveleşmişler onu diyeyim. Cilve mühim, cilve mühim. Evliliği kurtaran bir şey.
Ablacığım, ben cilve konusunda senin eline su dökemem ki. Yani keşan savurmak olsun, saçını atmak olsun. Ney Mustafa'm ney olsun. E tabii, tabii. Cilve evliliği kurtaran bir şey. E bunu da işin profesöründen öğreneceksin, Asiye Galili'den.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Ay bak böyle güldük eğlendik, ben unuttum. Şimdi madem siz Osman babamın evinde yaşayacaksınız.
Aklımda. O aklımda.
Neymiş o?
Şimdi babamdaki misafir odasını karı koca odası yapmak lazım.
E tabii.
Yani yataktı, perdeydi, şifonyerdi.
El birliğinden yaparız, el birliğinden yaparız. Zaten yatak odasını kız taraf yapar.
Tabii.
Haydi bakalım.
Hemen mi gidiyoruz?
E tabii.
Oh, için kahvelere bakın keyfinize. Tabii işleri yapan birisi var.
Ay anacığım tamam yaparız ya. Bizim şimdi daha mühim işlerimiz var. Bizim çıkmamız lazım. Çocuklar sana emanet. Haydi.
Nereye gidiyorsunuz?
Ha, Esma ablanın odasını karı koca odasına çevireceğiz biz. Hadi hadi.
Tamam, iyi.
Tahir.
Hayır, çıkmamız lazım.
Hayırdır, yolculuk nereye?
İşimiz var bizim.
Nefes, nereye gidiyorsun söyleyin biz bırakalım.
Ya Tahir, siz kendi işinize baksanıza.
Nefes.
Hadi görüşürüz.
Esma.
Vallahi ben takıldım, peşlerine gidiyorum.
Haydi ana görüşürüz.
Görüşürüz anne.
Gecenin körüne kalmayın.
Neydi bu şimdi?
Vallahi vardır bir bildikleri deyip oturacağız aşağı devrem.
Tabii vardır.